Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman Ayetleri programımızda Mü'minun Suresi 31-41. Ayetler arasını değerlendireceğiz. Allahu Teala burada doğrudan peygamber ve kavim ismini zikretmeden bir peygamber ve kavmiyle olan durumu bize anlatıyor. Bu Ad kavmi veya Semud kavmi olabilir tefsirlerin ifadesine göre. Eğer Ad kavmi ise burada bahsedilen peygamber Hazreti Hud, eğer Semud kavmi ise burada bahsedilen peygamber Hazreti Salih'tir. Ve bunun Kur'an-ı Kerim'de isim belirtilmeden anlatılması, kıssadan hisse alınması noktasında. Yani şu kavim veya bu kavim olması, şu peygamber veya bu peygamber olmasından ziyade bu kavmin durumu ve peygambere karşı tavırları ayet-i kerimelerde anlatılıyor. Cenab-ı Hak bundan öncesinde Hazreti Nuh'un kıssasını bize anlatmıştı ve Nuh'un kavminin sonunda tufanla helak olmasını bildirmişti. Burada da devamında şöyle anlatıyor. ثُمَّ اَنْشَأْنَا مِنْ بَعْدِهِمْ قَرْنًا آخَرِينَ. Sonra biz onların peşinden başka devirler yarattık, meydana getirdik. Yani başka nesiller ve başka topluluklar meydana geldi. فَأَرْسَلْنَا ف۪يهِمْ رَسُولًا مِنْهُمْ. Kendilerine içlerinden bir peygamber gönderdik. Bu hemen hemen bütün peygamberlerde içlerinden bir peygamber şeklinde bir durum söz konusudur. Yani dışarıdan bir peygamber değil, bir yabancı değil. Kendi içlerinden onları bilen, onların da kendisini tanıdıkları bir peygamber gönderdik. Eni i'budullâhe ve o şu şekilde onlara tebliğde bulundu. Allah'a ibadet edin. مَا لَكُمْ مِنْ ilahin gayruh. Sizin için ondan başka ilah yoktur. Ondan başka hak mabut, ondan başka ibadet edilecek yoktur. Efela tettegûn, aklınızı kullanmaz mısınız? Ve aklınızı kullanıp da sakınmaz mısınız? Efela tettegûn, takva kökünden gelen bir ifade. Vikaye, yani insanın kendini koruması, özellikle de günahlardan sakınması. Ve gâlel mela'u min kavmihi ellezîne keferû ve kezzebu bi liqâil âhire ve atrafnâhum fil hayâtid dünya. Onun kavminden önde gelen mele olarak bu ifade ediliyor. Yani seçkin bir topluluk, kavmin önde gelen, göz dolduranları ama şu şu özellikte olanları, keferu inkar eden ve kezzebu bi liqâil âhire, ahirette kavuşmayı yalanlayan Ve etrafnahum fil hayati dünya, ve dünya hayatında kendilerine bol nimetler verdiğimiz, makam, mansıp gibi, servet gibi imkanlar verdiğimiz önde gelen kimseler, o peygamberin kavminden önde gelen kimseler şöyle dediler. مَا هَذَا اِلَّا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ, bu ancak sizin gibi bir insandır. يَأْكُلُ مِمَّا تَأْكُلُونَ مِنْهُ, sizin yediğiniz gibi o da yiyor. Ve yeşrabu mimma teşrabun, ve sizin içtiklerinizden o da içiyor. Yani bu da sizin gibi bir insan. Bunu ne diye peygamber olarak kabul ediyorsunuz ki? Burada dikkatimizi çeken durumlardan biri şu. Kavminin önde gelenleri, malum her topluluğun daha böyle göz dolduran, halk içinde sözü dinlenen lideri durumunda kimseler vardır. Bu peygamberin de kavmi içinde önde gelen bazı kimseler bulunmakta ve bunlar küfür cephesinde yer almışlar. Dünya nimetleri içindeler, önemli makam mevkideler ama hem Allah'a iman etmemişler hem de ahirete iman etmiyorlar. Bunlar sadece kendi dalaletleriyle, yoldan çıkmalarıyla kalmıyor, insanları da yoldan çıkarmaya çalışıyorlar ve o peygamberle alakalı şüpheler uyandırmak istiyorlar. Diyorlar ki, yani ne diye bu peygambere uyacaksınız ki? O da sizin gibi bir insan, sizin yediğinizden yiyor, sizin içtiğinizden içiyor. Ve burada o önde gelen topluluğun geniş imkanlara sahip kimseler olduğu yine ayette nazara veriliyor. Geniş imkanlara sahip olanların önemli bir kısmı genelde dalalet yolunu tercih etmişlerdir. Dünya hayatı tatlı gelmiş, hoş gelmiş ve nefislerini şımartmış. Bunun neticesinde iman ve ibadet yolunu değil de küfür ve dalalet yolunu tercih etmişlerdir. وَلَيِنْ اَتَعْتُمْ بَشَرًا مِثْلَكُمْ, sizin gibi bir insana eğer itaat edecek olursanız innekum izelle khasirun, o zaman gerçekten hüsrana düşenlerden olursunuz. Yani sizin gibi bir insanı peygamber kabul edip de peşinden gidecek olursanız zarar edenlerden olursunuz. Aslında tam kar edecekleri bir yer ama o karı zarar olarak görüyorlar. Demek ki küfür, dalalet eşyanın mahiyetini değiştiriyor ve olaylara bakışı da değiştiriyor. Küfür gözüyle bakıldığında bir peygamberin durumu farklı görülüyor. İman gözüyle bakıldığında yine farklı görülüyor. İman gözüyle bakıldığında peygamber Allah'ın elçisidir. Ama küfür gözüyle bakıldığında o bir yalancıdır. İnsanlara hava atmak istiyor, kendine bir ayrıcalık gösterilmesini istiyor ve onun bahsettiği meseleler küfür nazarıyla bakıldığında böyle insanı oyalayan, fayda vermeyecek, zarar verecek şeyler.
Demek ki insanlar tercihlerine göre hayat felsefelerini de meydana getiriyorlar ve ona göre alemi, olayları değerlendiriyorlar. Eyyaidukum ennekum izâ mittum ve kuntum turâbe ve izâme ennekum muhracun. Yani o size şunu mu vaat ediyor? Siz öldüğünüzde ve toprak haline, kemik haline geldiğinizde tekrar çıkarılacağınızı, yeni bir hayata döndürüleceğinizi mi size vaat ediyor? Malum öldükten sonra dirilmek Allah'ın gönderdiği bütün dinlerde bir esastır. Ahiret inancı bütün ilahi dinlerde temel esaslardandır. Böyle olunca her peygamber öldükten sonra dirilmeyi de anlatıyor. Hayat dünya hayatından ibaret değildir. Bundan sonra başka bir hayat vardır ve o hayatta insanlar yaptıklarının karşılığını göreceklerdir. Her peygamber bunu anlatıyor. Ama inkarcı cephe bu gibi anlatımları şöyle değerlendiriyor. Bunlar bir takım vaatler, akıldan uzak bir takım vaatler, bunlarla sizi avutuyor. Heyhate heyhate lima tuadun. Yani size bu vaat edilen şey ne kadar da uzak. Heyhat, bu ne kadar da akıldan uzak bir şey. Değerli izleyenlerim, insanların öldükten sonra dirilmeyi akıldan uzak görmesi sadece burada anlatılan kavimle sınırlı değil. Günümüzde de öldükten sonra dirilme ile alakalı heyhat, bu ne kadar da akıldan uzak diyenler bulunmakta. İşte insan çürüyüp toprak haline geldiğinde mi tekrar diriltilecek? İnsanın kemiği bile kalmıyor belli bir zaman sonra. Bu mu tekrar diriltilecek? İnsanlar bunu söyleyebiliyorlar ve bu noktada gerçekten takılıp kalıyorlar. Halbuki Kur'an-ı Kerim'in değişik yerlerde nazara verdiği üzere önce yaratan sonra tekrar diriltecektir. Yaratan tekrar diriltmeye elbette kadirdir. Bir şiiri ezbere söyleyen onu bir kağıda yazsa, ardından da o kağıdı yaksa şiire yazık oldu denilmez. Onu ezbere söyleyen şair bu defa başka bir kağıtta aynı şiiri bir noktasına ve bir virgülüne bile dokunmadan, yani bir değişiklik yapmadan aynısıyla tekrar yazar. İşte Allahu Teala'nın nezdinde وَلَدَيْنَا كِتَابٌ hafiz, her şeyi muhafaza eden, kayıt altına alan bir kitap var. Böyle olunca insanın bütün yaptıkları kayıt altında ve insanın bütün programı da Allah'ın ilminde mevcut. Bu programa göre Allahu Teala aynı insanları tekrar diriltecek. Bu onun kudretine hiç de zor bir şey değildir.
İn hiye illa hayatuna dünya. O peygamberin işte kavminin önde gelen kafirlerinin sözleri yine devam ediyor. Onlar diyorlar ki varsa da yoksa da sadece dünya hayatımız vardır. Nemutu ve nahya, yani bazımız ölür, bazımız hayatta devam eder. Neticede insan yaşar, ölür, yok olur, gider. Ve ma nahnu bimeb'usin, ve biz diriltilecek değiliz. Yani varsa da yoksa da şu dünya hayatı vardır. Daha ilerisi yoktur. Dolayısıyla tekrar dirilme diye bir şey de söz konusu değildir dediler. Değerli izleyenlerim, bir insan diyelim mağarada yaşamış olsa, hiç dışarısını da görmese, bütün varlığı o karanlık mağaradan ibaret zanneder. Ama günün birinde mağaradan bir çıkış yolu bulsa dışarıda çok geniş bir alemle karşılaşacaktır. Ve o zaman kanaatini düzeltecektir. Demek ki dışarısı varmış ve dışarısı genişmiş, dışarısı aydınlıkmış. Bizler şu anda dünya hayatındayız. Ana rahmindeyken dünyaya geleceğimiz bize söylense, işte siz bu daracık yerde kalmayacaksınız. Dünya denilen geniş bir memlekete gideceksiniz. Ve orası şöyle büyük, böyle muhteşem, orada dağlar var, nehirler var, denizler var. Böyle anlatılsaydı herhalde bize masal gibi gelirdi. Çünkü biz sadece ana rahmini bilirdik o zaman. Dış dünyadan haberimiz yoktu. İşte peygamberlerin öldükten sonra hayat var demeleri bunun gibi. Demek ki insanlar kabir tüneline girecekler. Kabir tünelinden ahirete doğru yolculuk devam edecek. Yani nice gidenler var. Bunlar seferinden dönmüyor ama yolculuk devam ettiğinden dolayı. Yani Allah sistemi böyle yaratmış. Dünyadan giden tekrar dünyaya dönmüyor. O yoluna devam ediyor. Böyle olunca Hazreti Adem'den şimdiye kadar vefat edenler aslında şu anda hayattadırlar. Onların cesetleri toprak olmuştur ama ruhları topraktan değildir. Müstakil bir varlığa sahiptir ve berzah alemi denilen alemde onların hayatı devam etmektedir. Gale Rabbin surni bima kezzebun. Peygamber onların bu yalanlamalarına karşı Cenab-ı Hakk'a şöyle dua etti. Dedi ki, Ya Rabbi, onların beni yalanlamalarına mukabil sen bana yardım et. Gale, Allahu Teala şöyle bildirdi. Amma galilin, az zaman sonra le yusbihunne nadimin, onlar elbette çok pişman olacaklar. Yani keşke diyecekler. Keşke peygamberin dediğini tutsaydık. Keşke iman etseydik. Keşke putlara tapmasaydık. Keşke ahiret için bir hazırlık yapsaydık. Çok böyle pişman olacaklar ama pişmanlık kendilerine fayda vermeyecek. Pişman olmaları onları tekrar dünyaya döndürmeyecek.
فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ بِالْحَقِّ ve çok şiddetli bir sayha, çok şiddetli bir gürültü, ses onları yakaladı. فَجَعَلْنَاهُمْ غُثَاءً ve biz onları selin geride bıraktığı artıklar gibi çör çöp haline getirdik. فَبُعْدًا لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ zalim olan kavme yazıklar olsun. Veya onlar yazık, onlar uzak oldular, Allah'ın rahmetinden uzak oldular manası da verilebilir. Ve zulümlerinden dolayı burada lil kavmiz zalimin demek suretiyle zulümleri sebebiyle böyle bir akibete düçar oldukları ifade ediliyor. İşte değerli izleyenlerim, Kur'an-ı Kerim tarihten bir sayfayı bize bu şekilde sunmakta. Bir peygamber kavmine gönderiliyor, Allah'ın dinini anlatıyor. Onları tek ilaha ibadete davet ediyor. Ama kavminin önde gelen lider tabakası, bunlar dünya nimetlerine epey sahipler ve sözü dinlenen kimseler, kalburüstü kimseler, bunlar dalalet yolunu tercih ediyor. Kendileri dalalet yolunu tercih ettiği gibi başkalarını da, avam-ı nastan olan insanları da kendilerine benzetmeye çalışıyorlar ve onları yoldan çıkarıyorlar. Ve işte bu peygamberim diyen sizin gibi bir insandır. Sizin yediğinizden yiyor, içtiğinizden içiyor. Onun haber verdiği şey öldükten sonra dirilme çok uzak bir şey. Mümkün değil böyle bir şey olması. Bu gibi desiselerle onları kandırıyorlar. Ama netice nedir? İşte neticede peygambere inanmayan o topluluk şiddetli bir sayha ile cezalandırılıyor ve zulümlerinin karşılığını görüyorlar. Ayet-i kerimede geçen sayha çok şiddetli bir ses anlamında. Yani bu diyelim bir depremi düşünecek olursak, deprem meydana geldiğinde aynı zamanda çok şiddetli bir gürültü de meydana gelir. Deprem gibi bir olay olabilir. Veya Hazreti Cebrail'in doğrudan bir sayhasıyla hepsi bir anda helak edilmiş olabilir. Kur'an-ı Kerim bu noktada ayrıntılara girmiyor. Ancak ayette geçen bilhak ifadesi onların bunu hak ettiğini de nazara veriyor. وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ Senin Rabbin kullarına zulmedici değildir. Dolayısıyla bu kavim eğer helak edilmişse edildi. Elbette bunu hak etmişlerdir. Hak etmelerinin neticesinde cezalandırılmışlardır. Ve Allahu Teala hiçbir ferdi ve hiçbir topluluğu bila sebep ve bir ortada suç olmadan cezalandırmaz. Kaldı ki Allahu Teala'nın sonsuz rahmeti vardır. Allahu Teala kullarını affetme yönünde tercihini kullanır tabir yerindeyse.
Halimdir. Hemen bir anda cezalandırmaz. Onlara imkan verir, onlara fırsat verir. Ama bunları ifade ederken Kur'an-ı Kerim'in değişik yerlerinde nazara verildiği üzere Allahu Teala'nın celali isimleri de vardır. Cemali olduğu gibi, rahmeti olduğu gibi celali ve azabı da vardır, gadabı da vardır. İşte Allahu Teala yakaladığı zaman da artık iflah etmez. Artık onları kurtarmaz ve onları çok şiddetli bir şekilde cezalandırır. Ve inna batşa rabbike leşedid ayette ifade edildiği üzere Rabbinin diyor yakalaması çok şiddetlidir. Yani Allah yakaladığı zaman artık ondan bir kurtuluş söz konusu değildir. Bizler bu gibi kıssaları okuduğumuzda buradan tabi almamız gereken dersler var. Acaba biz tevhid inancının içinde miyiz? Tek Allah'a ibadet edebiliyor muyuz? Yoksa tamamen dinden uzak veya tevhid değil de bir takım putları ilah kabul etmek gibi durumlarda mıyız? Her insan bu noktada kendini sorgulamalı. Öte yanda bu kıssada ahirete iman nazara verildi. İşte bazıları varsa da yoksa da dünya hayatı, bu dünyada yaşarız ve ölürüz diyorlardı. Ama Kur'an bize bildiriyor ki bunun ötesi var. Ötelere doğru bir yolculuk var. Ve bu ayetler bize adeta şu manayı ders veriyor. Hazırlanınız, daimi bir memlekete gideceksiniz. Nasıl ki mesela bir yere seyahate gidecek olanlar, hele bir de uzak bir yere, yabancı bir ülkeye gideceklerse epey bir hazırlık yapıyorlar. Pasaportlarını hazırlıyorlar, vizelerini alıyorlar, yanlarına yolculuk boyunca lazım olacak eşyaları alıyorlar, ardından yollarına koyuluyorlar. Çünkü öyle uzak bir yola hazırlıksız gidilmez. İşte şu anda da dünyada madem ki biz bir yolcuyuz, ahirete doğru yol almaktayız. Ahiret için pasaport